Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, ben Doktor Burak Tuncer. Bugün sizlere traşsız saç ekiminden bahsedeceğim. Özellikle yoğun iş temposu içerisinde olan veya saçı tamamen dökülmemiş bireylerin kafasındaki soru, saçımızı tıraş etmeden ekim yaptırabilir miyiz? Evet, yapılabilir. Öncelikli olarak kişiyi değerlendirdikten sonra donör alanı ve açıklığı uygunsa donör alanından sadece ufak bir pencere açarak açık alana tıraş etmeden saç ekimi yapmak mümkün. Bireyleri en çok tedirgin eden durumlardan bir tanesi, saçlarımı tıraş edeceğim, ne zaman uzayacak, saçlarım ne zaman kapanacak? İşte bu durumda tedirgin olmanıza gerek yok. Tıraşsız saç ekimi yapılabiliyor. Eğer ki buna uygun donör alanınız, buna uygun açıklığınız varsa tıraşsız yapılan saç ekiminden kısa bir süre sonra işinize rahatlıkla dönmeniz mümkün. Tıraşsız saç ekimini talep eden bireylerin büyük çoğunluğunda henüz saç dökülmesi yeni başlamış, açık alan miktarı az olan bireylerdir. Bu tür kişiler saç ekimi için en uygun adaylardır. Öncesinde veya sonrasında uygulanan saç lazeri veya kök hücre gibi saç tedavileriyle iş ortamına, sosyal ortamına dönüşler çok daha hızlı bir şekilde gerçekleşmekte. Tıraşsız saç ekimi sayesinde operasyon alanınızı var olan saçlarınızla kapatmanız da mümkün hale gelebiliyor. Bir haftadan çok daha kısa bir süre içerisinde sosyal ortama, iş ortamına dönen bireyler kendilerini çok daha özgüvenli bir şekilde hissettiklerini ifade ediyorlar. Tıraşsız saç ekimi operasyonunun yanına sedasyon da eklendiği zaman çok daha konforlu, keyifli bir şekilde operasyon sürecinizi yaşayabilirsiniz. Sedasyonlu, tıraşsız, kök hücreli yapılan operasyonlar hem operasyon sürecini çok keyifli, konforlu geçmesini sağlıyor, yara iyileşmesinin çok daha hızlı gerçekleşmesini sağlıyor, aynı zamanda sonucun daha erken ve daha verimli gelmesini sağlıyor. Bu arada sıkça sorulan sorulardan bir tanesi de saç rengi ve saçın yapısı operasyonu etkiler mi? Öncelikli olarak saç rengi operasyonu kesinlikle etkilemez. Fakat saçın tipi etkileyebilir. Hepinize sağlıklı bir gelecek diliyorum.